Merhaba güreş severler, ben Efe Rey. Intercontinental Şampiyonluk kemeri boşa çıktı. İşte detaylar. Salı günü gerçekleşen WWE Backstage programında Sami Zayn, Intercontinental Şampiyonluğundan alındı. Sami Zayn, görüldüğü üzere SmackDown çekimlerine katılmadı. Covid-19 salgından dolayı Yıldız, WWE çekimlerine katılmama kararı almıştı. WWE de bu yıldızın kararına saygı duydu. Ancak Sami Zayn kemerini koruyamadığı için kemerinden alıkoyuldu. Böylelikle WWE yeni bir turnuva başlatacak. Cuma günü başlaması planlanıyordu. Ama bu haftaki SmackDown şovu zaten çekildi. Belki bu konuyla ilgili WWE güncelleme yapar. Turnuvada kimlerin olacağı bilinmiyor şimdilik. Kimlerin olabileceğine dair fikirler var. Ama tabii ki de resmi bir açıklama gelmedi. Büyük ihtimalle Cesaro, Drew Gulak, Shinsuke Nakamura, Daniel Bryan, Sheamus, Jeff Hardy ve dahası olması bekleniliyor. Sami Zayn, Elimination Chamber şovunda Intercontinental Şampiyonluk kemerini kazanmıştı. Yıldız sadece salgından ötürü şovlara katılmıyor. WWE'den ayrılmadı. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bu konuyla ilgili gelişme olursa sizin için burada olacağım. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Düşüncelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.